Gülnihal, su ver bana, yanıyorum. Gülnihal. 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 Oh. Gülnihal. Oh. Ah. Su patladı. Su, su patladı. Gülnihal! Kimse yok mu? Ah! Ah! Ah!
Yetişin kızlar. Yardım edin, yardım edin.
Ah! Ölüyorum!
Doğuruyor. Ebe kadın çağırın çabuk, çabuk.
Ah! Ah!
Dayan Hürrem, korkma Hürrem.
Sultan Süleyman neredesin?
Korkma Hürrem, dayan.
Ah! Ah!
Sümbül Ağa'yı çağırın çabuk, Sümbül Ağa.
Ah!
Yetti hatunlar!
Sümbül Ağa.
Ne oldu?
Doğuruyor Sümbül Ağa, çabuk.
Gel Hürrem Hatun. Allah'ıma sığındım.
Ne oluyor, bu sesler ne?
Hürrem Hatun doğum başladı sultanım.
Dayan Hürrem, az kaldı, hadi, hadi.
Yeter!
Temiz bez, temiz bez getirin çabuk çabuk. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Az kaldı.
Oh maşallah. Az kaldı, az kaldı. Hadi.
Süleyman! Süleyman!
Hadi Hürrem.
Has Odabaşı İbrahim Ağa'yı hemen görmem lazım. Kapıyı aç.
Destur ağam, dinlenmedeler. Uyandıramam.
Uyandırıp haberimi vermezsem kellem gider. Çal şu kapıyı.
Kes şu bağırtını Sümbül Ağa, hünkârım duyacak.
Hürrem Hatun doğuruyor efendim.
Erken değil mi bu doğum dahi? Ya torunum sıhhatli doğmazsa?
Allah korusun sultanım. İyi gidiyor doğum. Telaş etmeyiniz.
Az kaldı, itiver çocuğu. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret.
Hadi.
Hadi, hadi it, it, it. Eyvah eyvah, göbek bağı dolanmış.
Oğlan mı? Oğlan mı? Söylesene. Oğlan mı? Söylesene. Neden sen vermiyor? Oğlan mı? Oğlum öldü mü? Çocuğumu verin bana. Dokunmayın ona.
Çok şükür nur topu gibi şehzademiz.
Şehzade mi? Oğlum mu?
Oğlan mı?
Müjde sultanım, nur topu gibi şehzademiz oldu.
Saati nasıl?
Hürrem Hatun iyi, biraz yorgun düştü.
Hürrem'i sormadım sana. Şehzadem nasıl onu söyle.
Zor doğumdu sultanım. Göbek bağı dolanmıştı. Zar zor kurtardım şehzademizi.
Şehzade oğlum nerede? Verin bana.
Şimdi sırası değil. Götürün şehzademi hazırlayın, bilahare getirin.
Sultanım.
Söylesene, Ruskele doğurdu mu?
Evet, bir oğlan doğurdu. Şehzadenin...
Tamam, çekilebilirsin. Çık git, yalnız bırak beni.
Anne neredesin?
Geldim Mustafa. Geldim benim canım oğlum. Korkma. Yanındayım. Benim şehzadem sensin. Asıl şehzade sensin. Gün gelecek sen yöneteceksin bu cihanı.
Anne susadım.
Validem.
Aslan oğlumdan bir aslan parçası daha oldu. Gözümüz aydın.
Sıhhati.
Zor bir doğum oldu. Ama şehzademizin sıhhati yerinde maşallah.
Süleyman. Neredeydin? Seni çağırdım, yalvardım. Beni duymadın. Yalnız başıma kaldım.
Yanındayım bak, geldim buradayım.
Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Sakladılar mı yoksa?
Validem sıhhati iyi dedi.
Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile.
Validem bak ne diyor?
Hazırsa getirsinler torunumu.